Vehhabilik nedir? Kimler tarafından nasıl kuruldu? Bu videomuzda Arabistan'ı yöneten Suudi ailesinin mezhebi olan Vehhabiliğin kuruluş hikayesini anlatacağız. İngilizler dünyanın süper gücü olmak istiyordu. Bunun yolu da yeni sömürgelerden geçmekteydi. Bunun için Afrika, Hindistan ve Orta Doğu'daki gibi doğal servetleri ve nüfusu çok olan yerleri sömürmesi gerekliydi. Hedefledikleri yerler Müslümanların hakimiyetindeydi. Sömürgecilik yapabilmeleri için de Müslümanları zayıf düşürmeleri, İslamiyeti değiştirmeleri gerekiyordu. İlk önce üniversitelerinde İslam dünyasını araştırmaları için tarih, sosyoloji ve ilahiyat fakülteleri kurdular. Burada araştırmacılar yetiştirdiler. Bu araştırmacılara oryantalist denilmiştir. Bu hedeflerine ulaşmak için bir de sömürge bakanlığı kurdular. Özel kolejlerde Müslümanlığı ve gideceği ülkenin dilini çok iyi öğrenen binlerce ajan yetiştirdiler. Bu ajanlarla Müslüman dünyası içerisinde fitne çıkarmaya, halifeliği yıkmaya ve İslamiyeti değiştirerek yok etmeye çalıştılar. Yetiştirdikleri ilk ajanlar önce halifeliğin merkezi İstanbul'a geliyor ve burada Müslüman gibi yaşıyordu. İstanbul'da kaldıkları sürede buradaki Müslümanların üstünlüklerini görüyorlar ve burada bir fitne çıkaramayacaklarını anlıyorlardı. Sonra Sömürgeler Bakanlığı bu ajanları Irak, Basra gibi kuytu ve merkeze uzak yerlere gönderdi. Bu ajanların bazısı Basra'da Muhammed bin Abdülvehab'la tanıştı. Abdülvehab'ın oğlu Muhammed, bozuk din adamı İbni Teymiye'nin ehli sünnete uymayan kitaplarını okumuş, Necitli Şeyh diye meşhur olmuştu. Onun İslam alimlerini, mezhepleri ve halifeyi küçümseyen tavırları casusların dikkatini çekmişti. İslamiyete zarar vermek için aradığı kişiyi bulmuşlardı. Oryantalistler de İbn Teymiye'yi keşfetmişlerdi. Abdülvehhab oğlu bu zararlı fikirlerin tesirindeydi. Ajanlar İngiltere'den gelen planlar doğrultusunda ona yeni bozuk fikirler aşıladı. İbn Teymiye'nin bozuk fikirlerini daha da ileri götürdü. Muhammed bin Abdülvehhab sürekli teşvik edilerek sonunda bozuk Vehhabilik fikirlerini ilan etti. Vehhabilik, İngiliz paraları ve İngiliz silahları karşılığında çöl bedevileri ve Deriye ahalisi reisi Muhammed bin Suud tarafından desteklenmişti. Bunlar, ehli sünnet Müslümanları kafir ilan ederek Osmanlı Devleti'ne karşı isyan ettiler. Neticede, Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerle anlaşarak Suudi Arabistan Devleti'ni kurdular. Şu an Suudi Arabistan Vehhabi midir? Suudi Arabistan rejiminin kurucuları Suud ailesidir. Bu ailenin reisi Muhammed bin Suud, Vehhabiliği himaye etmiş, bu nedenle İngiliz devletinden büyük yardım görmüştür. Suudi Arabistan, dünyada Vehhabiliği yayabilmek için çok para harcamaktadır. Peki bu Vehhabilik inancının bozuklukları nelerdir? Vehhabilerin birçok bozuk inanışları vardır en meşhur olanlarını paylaşalım. Evliyaya ve keramete inanmazlar. Müslümanların evliyayı vesile ederek dua etmesine şirk derler. Mübarek mekanlarda ve Peygamber Efendimizin aleyhisselam türbesi önünde dua edilmesine mani olurlar. Binlerle sahabe kabrini şirk diyerek yıkmışlardır. Peygamberimize aleyhisselam selavat getirmeye şirk derler. Bir ibadeti yapmayanın Dinden çıkacağına inanırlar. Namaz kılmayan Müslümanlıktan çıkar derler. Türkiye'de vehhabilerse kendilerini selifi olarak tanıtmakta bozuk itikatlarını böyle yaymaya çalışmaktadırlar.